Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Arkadaşlarım ne yapıyoruz? Şöyle Maraş biberi yapıyoruz. Kışlıklara devam. Maraş biberi aldım. Mis gibi arkadaşlarım. Bir bakın etli etli şöyle. Ben iyice yıkadım. Saplarını yarısından kestim. Şöyle de ağzına bıçak darbesi yaptım arkadaşlarım. Videomu uzatmayayım diye. Şöyle bıçak darbesi yaptım. Dörde şöyle uçlarını şöyle dörde açtım. Burada benim 2 kilo Maraş biberim var. 4-5 sarımsağı şöyle ufak ufak elimizde kıydık. Burada bir bağ maydanozum var. Her bir kilo için arkadaşlarım şöyle tepeleme bir yemek kaşığı kaya tuzum var. Tuzu kontrollü koyun arkadaşlar. Maydanoz, tuz, sarımsak. Burada da zeytinyağısıyla sirke var arkadaşlar. İyi de oluyor. Sıvı yağ da oluyor arkadaşlar ama zeytinyağından daha bir harika oluyor. Bunda ne kadar koyacağız canlarım? Bunu da şöyle her bir kiloya birer bardak koyacağız. Yani 2 kilo biberimize 2 kilo, 2 bardak sirke, 2 bardak zeytinyağı, 2 bardak su koyacağız canım. Tenceremizi aldık ocağa. Hemen içerisine malzemelerimizi katmaya başlayalım. İçerisine 2 su bardağı suyumuzu koyalım. 2 su bardağı suyumuzu kattık. 2 su bardağı zeytinyağımızı katacağız. 2 sirkesi, elma sirkesi hiç fark etmiyor arkadaşlar. Ne dilerseniz onu koyabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tuzumuzu da kattık içerisine 2 kilo biber için. O kadar kolay ama o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Hemen içerisine sarımsaklarımızı tenceremize aktaralım. Her tarafına gelecek şekilde arkadaşlar şöyle iyice karıştıralım. Ağzını kapatalım. Şöyle her dakika başı karıştıracağız. Şöyle bir 2 dakika bekleyeceğim. Tekrar karıştıracağım. Sık sık karıştırın. Alttakiler pişer, üsttekiler sert kalır. Evet canlar, tekrar biberimizi karıştıralım. Gördüğünüz gibi kaynıyor biberimiz. Şöyle 7-8 dakika oldu arkadaşlar kaynayalı. 10 dakikaya tamamlayacağım ben. İyice erimesini istemiyorum ben turşumun. Sert istiyorum arkadaşlar. Çünkü kavanozda bayağı bir beklerken neyin oluyor kendiliğinden zaten. Hemen maydanozlarımı üzerlerine ekleyeceğim. Bir demet maydanoz yıkadım, doğradım maydanozlarımı şöyle üzerlerine atayım. Tekrar kapatacağım ağzını. Bir 2-3 dakika daha pişireceğim. Kavanozlarınızı sıcak sudan geçirin. Kavanoz kapaklarınızı sıcak sudan geçirin. Kapaklarınız kesinlikle yeni kapak olsun arkadaşlarım. Eski kapak koymayın. Bozulma yapabiliyor bazen. Gördüğünüz gibi maydanozlarımız söndü. Hemen şöyle bir daha karıştırayım arkadaşlar. Tamamdır, benim turşum 10 dakikada pişti. Hemen kavanozlamaya geçelim. Ellerimizi iyice ezmeden arkadaşlar basa basa koyun ki yer dağılsın. Kavanozumuz tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir tane daha koyacağım ağzına. Fazla ezmeden doldurmaya devam edelim.
Şöyle biraz daha sarımsak koyacağım aralarına. Kalan sosumu sarımsağıyla yağsıyla birlikte şöyle karıştıra karıştıra hemen üzerlerine birer kepçe birer kepçe olarak şöyle ekleyeceğim. Üzerlerine paylaştırın kalan sosunuzu. Ağızlarını da sildik arkadaşlar. Hemen kurulanmış, kaynamış yeni kapaklarımızı kapatıp kapatıp şöyle kapatalım kavanozlarımızı sıkıca. Tezgahımızın üzerine ters çevireceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu turşuyu kışa kesinlikle ve kesinlikle yapmanızı isterim. O kadar kolay bir tarif ve o kadar güzel bir tarif ki arkadaşlar. Her yemeğin yanına yakışan güveç türleri, fırın yemekleri, sabah kahvaltısı, kuru bakliyat yemekleri, et yemekleri her şeyin yanına çıkıyor. Hatta meze olarak bile koyabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlarım şunun muhteşemliğine, şahaneliğine, şöyle bir bakın güzelliğine. Ne yaptık arkadaşlarım? Maraş biberinden turşu yaptık. Ağızlarını kapattık sıkı sıkı. Hemen şöyle buraya yatırdık arkadaşlarım. Bir de küçük kavanozum vardı. Onu ben fotoğraf için açtım arkadaşlarım. Tekrar açtım, kapattım kavanozumu. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlarım bir bakın muhteşemliğine, şöyle kahvaltı sofralarınızı, yemek sofralarınızı tamamlayacak, şenlendirecek muhteşem görüntü burada arkadaşlarım. Maraş turşusu, Maraş biberi turşusu. Evet canlar, turşumuz hazır. Kavanozladık. Hemen üzerine örteceğiz. Yarına kaldıracağız. Allah izin verirse kilerimize. Bugünlük de neyle geldik? Maraş turşusuyla geldik arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.